Allah Teala hepinizden razı olsun. Bu aşk
İlk öncelikle Kasri Arifan ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bizim sorumlumuz, Allah razı olsun, Mekke'deki hizmeti olsun, Medine'deki hizmetleri olsun, havaalanındaki ekip arkadaşlarına hizmetleri olsun. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. İyiydi. Allah inşallah bir daha gelmeyi nasip etsin.
Kasri Arifan Turizm'le güzel bir yolculuğumuz oldu. Manevi olarak çok yüksek hocalarımız her an bizle ilgilendi, her sorunumuzu çözdüler. Bizim de tecrübesizliğimizi göz ardı ettiler. Çok güzel oldu elhamdülillah. İnşallah sizleri de buralar nasip olur.
Kabe'yi görünce inan insan hayatında görmek istediği en güzel şeyi gördüğünü inanırsın. Yani bu duygular anlatılmaz yaşanır dedikleri şey gerçekten bu duygulardı. E, Kasri Arifan'dan da Allah razı olsun. Bütün hizmetlerinden çok memnun kaldık. Allah razı olsun. İnşallah yine geliriz.
on yedi yaşındayım. Yani bu yaşta bu duyguları hissetmek çok güzel. Mekke'de şöyle hissettim. Gerçek dünyayı bulmuş gibi. Ee, diğer ülkelerin bir şeyi yokmuş da sadece Mekke'nin bir yararı varmış gibi hissettim. Benim diyeceklerim bu kadar.